Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hepinizle birlikte Mandalorlu'nun bütün Beskar görevlerini size göstereceğim. Öncelikle Riz'den, Riz'den başlıyorum. Riz arkadaşlar şu şekilde gözüküyor, zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, işte böyle. Riz bunun görevi silah ustası övgülerini kazan. Mesela hafif makinalıyla yüz elli hasar vermeniz gerekiyor. Bu bir tane silah ustası övgüsü. Mesela ama böyle böyle gidiyor yukarı yukarı. Mesela pompalı tüfekle iki yüz elli verdiniz. Sonra beş yüz veriyorsunuz. Sonra bin. Öyle gidiyordu sanırım öyle. Ama beş yüze gittiğini biliyorum iki yüz elliden. Yani pompalı tüfekle hiç koruması olmayan beş adam öldürürseniz oluyor. Evet, bu böyleydi. Bundan beş tane yapmamızı istiyor. Yani beş tane silah ustası övgüsü kazanacağız. Farklı maçlarda da olsa fark etmiyor. Her türlü ister bir tane maçta kazanın, ister on maçta kazanın, ister yirmi maçta. Hiçbir şey fark etmiyor. Riz buydu. Şimdi bir sonrakine geçelim. İkincisi Pancake'te. Pancake adamı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, şöyle göstereyim. Bu onun bir tane tarzı. Gittikçe tarz değişiyor. Bu gerçek normal pankek. Bunun Beskar görevi de beş yüz külçe altın topla. Mesela şu an benim beş bin dokuz yüz kırk altı, yani altı bine çok yakın bir şekilde altınım var. Ben yedi bin yapmıştım da tabi harcıyorum ben. Böyle ama o yani o görevi aldığınızdan itibaren beş yüz tane altın külçesi topladığınızda diğer Beskar parçasını alıyorsunuz. Şimdi bir sonraki Mev'de. Mev ise şurada, yani Mev'in görevi köpek balığı. Köpek balığında bir tane Beskar çeliği bulacağız. Burada şurada dolanın en alt katın bir üstündeydi diye hatırlıyorum. Orada bir tane kasa gibi bir şey olacak. Hemen size oranın lokasyonunu göstereyim. Tamam, geç. Evet arkadaşlar, köpek balığı dediğim yer burasıydı. Yani köpek balığı şeklinde eğer dikkat ettiyseniz. Şöyle zoomlayınca köpek balığı şeklinde. Burada kafası burada biliyorsunuz. Mesela bizimki niye benim oldu merak ediyorum. Böyle buradan iniyoruz. Burada deniz feneri var. Deniz fenerinin şurada merdivenler var. Aşağı inerken sandık bulunuyor. Yani o da güzel bir şey. Evet arkadaşlar, dediğim yer burada. Hemen yerini göstereyim size. Tam olarak bu lokasyonda. Şu an tam olduğum yerde. Gördünüz mü? Burada. Burayı işaretleyip direkt bulabilirsiniz.
Bura. Benim işaret birazcık ileride gözüküyor ama burada. Direkt bulabilirsiniz. Hemen buradan içeriye doğru girelim. Tam olarak bu rafta olacak veya şu rafta. Yani buradaki rafları ben şu an kırıyorum. Yani burada olan rafta olacak. Şurada olan rafta olacaktır. Çünkü ben aldığım için tabii şu an yok. Ama sizde tam olarak burada olacak. Hadi o zaman bir sonraki Beskar görevine geçelim. Evet arkadaşlar, tam olarak diğer Beskar görevimiz de Kondor'la. Yani benim Kondor skinim var. Hemen şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi Kondor'la bir tane görevimiz var. Beskar. Bu Beskar görevinde yapmamız gereken şey, bir tane bölge var. Tantana diye bir tane boss'u yok edince o çalmış bu Beskar metalini, öyle diyor ve gerçekten onu öldürünce geliyor bize. Tabi yerde olmuyor, direkt solda bitti görev yazıyor. Şu şekilde. Mesela map'te nerede olduğunu göstereyim. Map'imiz burada. Harita. Nerede? Burada. Tam olarak burada. İçeride veya dışarıda olabilir. Hemen bunun lokasyonunu göstereyim. Yahoo! Yahoo! Çok eğlenceli. Acayip eğlenceli. Alam yarabbim. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, dediğim yere sonunda gelmeyi başardık. Tantana biraz fazla güçlü. O yüzden silahlanıp gelin derim. Ya ee, e, bu arkadaşlar Tantana. Tantana dediğim bu. Gördüğünüz gibi orada pis pis geziyor. Ve gerçekten de bizimki alo. Silahım yok daha bizimki. Evet arkadaşlar, boss burada. Giriyorum. Bizimki beni bıraktım bizimki. Alalım hadi şu boss'u. Çaldım. Evet arkadaşlar, biraz önceki Beskar görevi öyleydi. Tabii ki yine sol üstte bende yazmadı. Çünkü ben yine o görevi yapmıştım. Yani öyle. Hadi şimdi bir sonraki Beskar görevine geçelim. Bir sonraki Beskar görevimiz Lexa'da arkadaşlar. Ama gerçekten bulunması zor bir tane görev. Gökyüzüyle karanlığın buluştuğu yerde Beskar çeliği bulunuyordu. Öyle bir şeydi sanırım başta, hatırlamıyorum. Çünkü önceden yapmıştım. Şimdi onun yerini size hemen şöyle lokasyon olarak göstereyim. Şöyle harita. Şuradaki en yüksek tepede. Şimdi ben hemen oraya gideceğim. Yani bu alandaki en yüksek tepede. Ben hemen oraya gidiyorum. Hemen size gösteriyorum. Hadi oraya da geçelim. Evet arkadaşlar, buranın en yüksek tepesi burada. Tam olarak gördüğünüz yerde Lexa'nın Beskar görevi var.
Ben bunu daha yeni yapmıştım. Ne oluyor? Heh. Tam olarak burada bulunmak bulunuyor. Burada bir tane Beskar çeliği gibi olacak. Zaten Beskar al diye bir tane seçenek çıkıyor direkt burada. O hangi seçenekte alıyorsunuz? Bilgisayarda E, PlayStation hatırlamıyorum. Bir ara oynuyordum ama neyse, şimdi boş yapmayayım. Ve burada da sandık var yani. İçinden güzel eşya veriyor. Tabi hep bunları verecek diye bir şey yok ama. Hadi o zaman bir sonraki Beskar görevine geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Menaci'nin göreviyle birlikteyiz. Bir tane efsanevi görev yap diyor. Şu an herkeste bu görevden var. Ama siz bu videoyu izlediğinizde farklı bir tane görev olabilir. Ve gerçekten sağlam X P veriyor. Bu görev hep elli beş K sıralıyor. Ama bazı görevler bir tane elli beş K veriyor. Sonra hep yirmi iki gidiyor. Şaşırdım gerçekten hep elli beş K vermesine ama buna efsanevi görev deniyor. Hem burada tavsiyesi yazıyor turuncu bir şekilde. Buradaki konuşma bölümünden tam çıkarken buradaki çizgi de turuncu ve tek mermi yeter diyor mesela. Bu da turuncu. Bunu efsanevi görev veriyor ve sağlam veriyor X P. Bir tane yapınca bundan Menacer'inkini alıyoruz. Evet, Beskar görevleri bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, kesinlikle unuttum demeyin. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen yani. Burada sizin için bütün Mandalorian'ın Beskar görevlerini yaptım.